İkinci ünite Marmara Bölgesi. Hazırlık çalışmaları. 1. Harita 6'ya bakarak bölgenin yarımada, ada ve körfezlerinin neler olduğunu atlasınızın da yardımıyla gözden geçiriniz. 2. Ortasında Marmara Denizi'nin yer aldığını, ayrıca Ege Denizi ve Karadeniz'e de uzun kıyıları olduğunu düşünerek bölge ikliminin ve buna bağlı olarak doğal bitki örtüsünün nasıl olabileceğini düşününüz. 3. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı ile Marmara Denizi'nin bölgeye ne gibi etkileri olabilir araştırınız. 1. Bölgenin genel coğrafi özellikleri. Ülkemizin kuzeybatı köşesinde bulunan Marmara Bölgesi adını ortasındaki denizden almıştır. Bölge Anadolu Yarımadası'nda Sakarya'nın aşağı çığırının doğusundan başlayarak Trakya'da Bulgaristan ve Yunanistan sınırlarına kadar uzanır. Bölgenin hem Karadeniz'de hem de Ege Denizi'nde kıyıları, Asya ve Avrupa kıtalarında toprakları bulunmaktadır. Bölge sınırları içinde bulunan İstanbul, resim 12 ve Çanakkale Boğazları bu iki kıtayı birbirinden ayırır. Resim 12. İstanbul Boğazı'nın uzaydan çekilmiş bir görüntüsü. Marmara bölgesini ikiye bölen boğaz aynı zamanda Türkiye'nin Asya ve Avrupa topraklarını birbirinden ayırmaktadır. Büklümler yaparak uzanması ve Haliç, Boğaz'ın eski bir akarsu vadisinin sular altında kalması sonucu oluştuğunu göstermektedir. Bölgeyi ikiye bölen boğazların Akdeniz ile Karadeniz arasındaki ulaşım ve taşımacılık yönünden önemli yeri vardır. Marmara bölgesi yüzölçüm bakımından Güneydoğu Anadolu bölgesinden sonra ikinci küçük bölgemiz olup Türkiye yüzölçümünün %8'ine sahiptir. Ancak nüfus yönünden bütün bölgelerden daha kalabalık. Türkiye nüfusunun %20'sinden fazlası bu bölgede yaşar. Nüfus yoğunluğu, şehirleşme ve okuryazar oranlarının fazlalığı, kültürel kuruluşların çokluğu, endüstri, ticaret ve ulaştırma faaliyetlerinin yoğun oluşu ile diğer bölgelerimizden ayrılır. Bölgenin kıyıları çok girintili çıkıntılıdır. Çıkıntılar yarımadaları, girintiler ise körfezleri oluşturur. Başlıca çıkıntılar Armutlu, Kapıdağ, Kocaeli, Çatalca, Gelibolu ve Biga yarımadalarıdır. Girintiler ise Saros, Erdek, Bandırma, Gemlik ve İzmit körfezleridir. Marmara bölgesi yüksekliği en az olan bölgemizdir. Dağlar Karadeniz bölgesinde olduğu gibi çok yüksek ve devamlı sıralar halinde değildir. Anadolu Yarımadası üzerinde doğudan batıya doğru Kocaeli sınırları, Samanlı Dağları ve Mudanya Tepeleri ve Biga Dağları uzanmaktadır. Trakya Yarımadası'nda kalan toprakların kuzeyinde Yıldız Dağları, güneyinde ise Işıklar ve Koru Dağı bulunur. Trakya topraklarımızın ortasında arazi alçalmaktadır. Burada yayman sırtlar arasında akarsuların gömülmesiyle oluşmuş bulunan Ergene Havzası yer alır. Harita 6. Marmara bölgesinin fiziki haritası. Haritadaki renk basamaklarına dikkat edildiği zaman 1000 metreden daha yüksek yerlerin çok az olduğu görülür. Bundan dolayı bölge ortalama yükselti bakımından en alçak bölgemizdir. Ovalar ve alçak platolar arazinin çok büyük kısmını kaplar. Bölgenin güneyi yer yer akarsularla yarılmış olup tepelikler arasında çöküntülerle oluşmuş ve alüvyonlarla örtülü verimli ovalar bulunur. Bu ovalar Yenişehir, İnegöl, Bursa, Mustafa Kemal Paşa, Karacabey ve Gönen ovalarıdır. Bu çöküntü alanlarının en çukur yerlerine Sapanca, İznik, Ulubat ve Kuşmanyas gölleri yerleşmiştir.
Çanakkale Boğazı'nın güneyinde yer alan Biga Yarımadası bölgenin en engebeli sahasıdır. Bursa güneyinde bulunan Uludağ 2543 metre ise bölgenin en yüksek yeridir. Marmara bölgesinin Anadolu ve Trakya Yarımadası'ndaki topraklarını birbirine ayıran İstanbul ve Çanakkale Boğazları sadece bölge değil bütün Türkiye için çok önemlidir. Bu iki boğaz hem stratejik yönden hem de deniz ulaşımı yönünden ülkemiz için hayati önem taşır. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin Akdeniz'e ve okyanuslara çıkış yoludur. Bu yolların topraklarımız arasından geçmesi özellikle savaş sırasında çok önemlidir. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının kontrolü 1. Dünya Savaşı sırasında elimizden çıkmıştır. 1923 Lozan ve 1936 Montreux Antlaşmalarıyla yeniden hakimiyetimize girmiştir. Ege ve Marmara Denizi kıyılarında görülen makiler ile Güney Marmara kıyılarındaki zeytinlikler buraların Akdeniz iklimi etkisi altında olduğunu gösterir. Yazlar sıcak, kışlar ise ılıman geçer. Ancak yaz ayları tipik Akdeniz iklimindeki kadar kurak değildir. Bölgedeki makiler çok yerde ancak 200 metreye kadar çıkabilmektedir. Marmara bölgesinde Karadeniz kıyılarında yazlar serin ve nemli geçmektedir. Burada Karadeniz iklim şartları etkilidir. İç kısımlara doğru gidildikçe kışlar daha soğuk geçmektedir. Artık buralarda deniz etkisi görülmez. Onun için Ergene Havzası bozkır görünümündedir. Ancak tepelik alanlarda çalılıklara, daha yüksek yerlerde yıldız dağları ise ormanlara rastlanır. Bölgede yıllık ortalama yağış miktarı 500-1000 mm arasında değişir. En yağışlı mevsim kıştır. En az yağış ise yaz aylarında görülür. Şekil 10. Bursa'nın yağış ve sıcaklık grafiği. Her mevsimin yağışlı geçmesi Karadeniz ikliminin etkisini gösterirken, kış ve yaz mevsimlerinin toplam yağışlar arasındaki büyük fark Akdeniz ikliminin göstergesidir. Ayrıca kış sıcaklıkları da düşük değildir. Bütün bunlar bölge ikliminin Akdeniz ve Karadeniz iklimleri arasında bir geçiş ikliminin özelliklerini taşıdığını göstermektedir. Karlı ve donlu günler sayısı kıyılarda çok azalmakta, iç kısımlarda doğru gidildikçe karasallığın etkisiyle artmaktadır. Bölge sık bir akarsu ağına sahiptir. Anadolu Yarımadası'nda akarsular güneyden kuzeye doğru akmaktadır. Sakarya, Simav gibi. Trakya Yarımadası'ndakiler ise kuzeyden güneye doğru akmaktadır. Meriç, Ergene gibi. Göller Marmara Denizi'nin güney ve doğusunda toplanmıştır. Marmara bölgesinin nüfusu 1990 sayımına göre 13 milyondur. Kilometre kareye 190 kişiden fazla düşer. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölgemizdir. Nüfusun yarıdan fazlası İstanbul il sınırları içinde bulunur. Çünkü ekonomik etkinliklerin en yoğun olduğu yer burasıdır. Ekili dikili toprakların kapladığı alan bakımından bu bölge Türkiye'de birinci sırada bulunur. Endüstri kuruluşları çok sıktır. İstanbul, İzmit, Adapazarı arası endüstri kuruluşlarının en yoğun olduğu sahadır. Yani burası bir endüstri bölgesi özelliği gösterir. Ayrıca buranın dışında da Marmara bölgesinde çeşitli yerlerinde endüstri kuruluşlarına sıkça rastlamak mümkündür. Bölgede endüstri, tarım ve ticaretin yoğun olmasında İstanbul şehrinin önemli payı vardır. Bölge nüfusunun yarısına sahip olan bu şehir büyük sermayeye, büyük bir tüketici kitlesine ve çok sayıda uzman iş elemanına sahiptir. Ayrıca bölgede dağların az ve alçak olmasından dolayı yol ağının yeterli sıklıkta olmasını sağlamıştır. Bu durumda bölgenin ekonomik gelişmesine katkıda bulunmuştur. Bu özellikler sonucu Marmara bölgesi ekonomik kalkınma yönünden diğer bölgelerimizden daha öndedir. Bölgenin ekonomisinde en büyük pay endüstrinindir. Marmara bölgesinde doğal şartlar bakımından görülen çeşitli özellikler farklı tarımsal ürünlerin yetişmesine imkan vermektedir.
Bu ürünlerin bolluğu aynı zamanda tarıma dayalı endüstri kollarının da gelişmesine yol açmıştır. Türkiye'deki endüstri kuruluşlarının 3/4'ten fazlası bu bölgede bulunur. Bölgede yetiştirilen başlıca tarım ürünleri buğday, sebze, meyve, patates, ayçiçeği, şeker pancarı, pamuk, zeytin, çeltik ve tütündür. Bahçe tarımı ve bağcılık da önemlidir. Bölgede mera alanlarının kıt oluşu halkı ahır hayvancılığa yöneltmiştir. Mera hayvancılığı sadece Trakya ve Güney Marmara'da küçükbaş hayvan besleyerek yapılabilmektedir. Ayrıca büyükbaş ve kümes hayvancılığı da yapılır. Bölgedeki ipek böceği yetiştiriciliği Türkiye ekonomisinde önemli bir yere sahiptir. Yukarıda belirtilen özelliklerden dolayı Marmara bölgesi özellikle İstanbul'dan her yıl çok sayıda göç almaktadır. Bu göçler genellikle yurdumuzun iç ve doğu kesiminden olmaktadır. Bölgede yeraltı kaynakları içinde lignit önemli bir yere sahiptir. Bu lignitler İstanbul ve çevresinin kışlık yakacak ihtiyacını karşılamakta kullanılır. Bölgede ayrıca manganez, krom, wolfram, mermer ve doğal gaz yatakları işletilmektedir.